Ben Serhat. yirmi üç yaşında bilgisayar mühendisliği mezunu, algoritma çözmeye ve basket oynamaya aşık, tutkulu bir video creator'ım. dört aylık Amerika maceram sonucunda orayı ve insanlarını çok sevdim. Bu yüzden hep tekrar gelme hayali kurdum. Şimdi bu hayali yaşıyorum. Öğrenci olarak. Ve bu kanalda da burada yaşadığım maceraları ve bilgisayar mühendisi olma serüvenimi izliyorsunuz. Kısaca benim hikayemi izliyorsunuz. İyi seyirler. Evet, selam. Bu benim yeni scooter'ım. Şu aldığım. Bunu yeni aldım. Bunu da return etmem lazım. Bu daha ucuz çünkü şarjı çok hızlı bitiyor diye bunu değiştirmek istedim ben. Bunu return edeceğim. Ancak Walmart'ın return'ı şöyle oluyor. Normalde gelip alıyorlar aslında senden ama sistemde bir hata var. Bir şekilde çalışmadı o. Benden o yüzden kendim götürmem gerekiyor ve Walmart uzakta. O yüzden ben bunu şöyle yaptım. Bunu sırt çantama koydum. Bununla gideceğim. Bunu da sırtımda götüreceğim. İnşallah yapabilirim, bakalım. Evet, şöyle bir şey. <laughs> Arkamdan çıkıyor. Çok sıkıntı değil ya. Bence bu çant-, çantam bayağı güzel. O yüzden hiç sıkıntı yapmıyor. Ama işte yol uzun. Bir dört mil falan gideceğim. Bunun şarjı çok güzel gidiyor. on beş mil gidiyor bunun şarjı. Acaba kabul edecekler mi bilmiyorum. Bir de kullandım yirmi gün. Normalde Walmart'ın otuz gün kabul şeyi var ama hani çok kullanmışsınız falan diyecekler mi veya nasıl olacak o süreci hiç bilmiyorum. Bakalım ne olacak. Şimdi yoldayım.
Can keep my hands on myself. Think I'll dust them off, put 'em back up on the shelf. Kiss my little baby girl is in need. Am I coming out of left field? Ooh, I'm a rebel just for kicks now. I've been feeling it since nineteen sixty-six now. Might be over now, but I feel it still. Ooh, I'm a rebel just for kicks now. Let me kick it like it's nineteen
Evet, sağ salim geldim, hiç sıkıntı olmadı. Çünkü, çünkü adamın dibi bu scooter. Çok rahat ve şarjı bir tık bile azalmadı. Bak o kadar yol geldim. Yani bir tık azaldı sadece. üç buçuk mil falan yol geldim. Hala arkamda o da. <laughs> Kocaman. Şimdi burada Customer Services yerine gideceğim. Customer Center yazıyormuş.
eighty-six now. Might be over now, but I feel it still. Got another mouth to feed.
Şöyle şuraya koydum geldim. Direkt yatırılacak hesabına dedi. Şu kadar miktar. iki yüz altmış iki dolar. Ben düşünüyordum ki acaba verdiğim vergi ne olacak? Vergiyi de geri veriyorlarmış. O yüzden güzel yani bunu da şey yapmaları. Ve hiçbir şey sormadı yani. Hiçbir yere bakmadı. Aldı direkt return olacak dedi. Bilmiyorum cidden acaba hani ya bozuksan olacak ya bir şeysen olacak. Çok tuhaf geliyor bana, anlamadım. Walmart için de McDonald's açmışlar. Çok şundan alacağım dedim, hala almadım. Şu tavuğun bir tanesini alacağım eve giderken. Keşke arabam olsa. Arabam olsa o kadar çok almak istiyorum ki şu şeyden, karpuzdan.
Evet, bunları aldım. Şu tavuk aldım altı dolara. Kiraz aldım, ananas aldım, bir de mango aldım. Bu kadar. Burada Apple Pay geçmiyor. O yüzden telefonla ödeyemiyorsun. Evet, eve geldim. Tavuğu da aldım. Şimdi tadına bakacağım. Bir yandan şurada lavaş pişiriyorum. Çünkü pilavım yok şu an. Ben de lavaş pişiriyorum. Pişirmiyorum da ısıtıyorum. Böyle kabarsın diye biraz. Böyle. İşte tadını merak ediyorum. Bakalım tadı nasıl olacak. Aslında bence iyi duruyor. Bir göstereyim size şöyle. Şöyle. Birazcık yedim. Tadı bence şey, böyle nasıl diyeyim, tavuk gibi. Zaten tavuk şey ama böyle hani pardon, dışarıda yediğimiz tavuklar oluyor ya böyle hani dönüyorlar böyle, onun gibi ama daha sulu çünkü o dönen tavuklar suyunu kaybediyor bence. Mesela bu direkt bir şeyin içinde pişirilmiş, yani suyu falan da dibinde böyle bakın suyu duruyor. Tam olarak altı gündür falan çok mutluyum çünkü çok düzenimi tam oturttum, böyle her sabah altıda kalkıyorum. Her sabah spora gittim. Beslenmeme dikkat ettim. Bu yüzden mutluyum bayağı. Bakalım böyle gidiyor. Evet, şu anda dönemin ilk dersine giriyorum. Dersin Data Mining, veri madenciliği diye geçiyor. Burada benim fark ettiğim bir şey ise, şöyle veri madenciliği diye geçiyor. Burada benim fark ettiğim bir şey ise final mesela yüzde yirmi beş etkiliyor. Midterm yüzde on etkiliyor. Geri kalan her şey proje, ödev, quiz. Yani bizim asıl sınavlar gibi değil yani Türkiye'deki hocalar. Yani Türkiye'de Hacettepe'de bizim genelde hani midterm yüzde kırk ve final yüzde altmış etkilerdi. Burada daha çok hep yapılan şeylere bağlı kalmışlar galiba.
Serhat? I saw somewhere.
Uh, yes, I'm here. I know Python. Uh, I have like, I started like programming with Python, then I've switched to C plus plus. That's why I'm familiar with Python. But I've never taken data mining before actually. This is my first class.
Okay, no, no background, no, no class background. Perfect. Great. Brandon?
A I or machine learning specifically. Um, so I am interested in learning more about that because it seems like that's the direction that the entire software industry is going in.
Awesome.
Herkesin bir üç dört senelik tecrübesi var. Özellikle çoğu Hindistan'dan gelmiş. Özellikle çoğu Hintli olduğu için hepsinin böyle bir dört senelik, beş senelik tecrübesi var. Bir tane çocuk çıktı. O da zaten Amerika'da okuyormuş. Onun, o da yeni mezun olmuş benim gibi. Geri kalan herkes böyle bayağı tecrübeli kişiler.
Solving the problem. And then finally, uh, people will say, oh, I spent like hundred billion dollars and my, my return on investment is only ten billion. This is not like for me. Kind of like
Evet, selam. Şu anda bir parktayım burada. Şu an gün batıyor. Şu tarafta basket oynayanlar var.
Ve hep şunu düşünmüştüm yani bilmiyorum, bir sene, tam bir sene önceydi bu zamanlar. Ve Mert o zamanlar aynı bölümdeydik. Mert diye bir arkadaşım vardı. Ona selam olsun buradan izliyorsa. Buraya gelip burada master yapma hayalini kuruyorduk hep. Haşim de vardı ama biz Mert'le işte şey dedik abi, okuldan çıkarız, spora gideriz, spordan çıkarız, işte akşam gün batımını izleriz gibi konuşuyorduk. Ben buraya biriyle gelmek çok isterdim ama sorun değil tabii ki. Yani burada kendim de şey yaparım. İyi ki buradayım ya. O çektiğim şey, ya o geçtiğim sürece değmiş diyebiliyorum ben sürekli. Ancak çok fazla, tabii ki internette birkaç kaynak vardı ama böyle detaylı olarak çok fazla kaynak yoktu. Ben hep böyle soru sora, herkesin yaptığı gibi. Hani bu ondan, bundan on sene önce hiç kaynak yoktu. O insanlar bayağı sonra sonra araştıra araştıra yapıyordu. Ancak bizden sonra gelecek kişilere bence daha fazla kaynak oluşturabiliriz. Benim bu süreç bayağı sancılıydı. Çünkü ben okulum vardı, son sınıftım, bitirme projem vardı. Okul dersleri var zaten. Bir part-time çalışıyordum bir yerde zaten. Adını da söyleyeyim. Aselsan'da çalışıyordum ben part-time. Bir de ekstra olarak part-time olarak uzaktan bir işte çalışıyordum. Bunlara bu kadar çok zaman ayırmak, aynı zamanda işte bu sınavlara, zaten ben sınavlara hiç hazırlanmadan girdim bu yüzden. Hepsi böyle çok artık beni çok yormuştu. Hepimizin yorulduğu bir süreç oluyor tabii ki. Herkes yoruluyor. Herkes hayatta, birisi doktora tezini yazarken çok zorlanıyor. Birisi Y K S'ye hazırlanırken çok zorlanıyor. Hepimizin hayatında kendi zorlukları var. İleri geçtikçe bunun ne kadar zor olduğunu anlayamıyorsun. Mesela ben Y K S şu an bana kolay geliyor tabii ki ama o zaman yaşadığım zorluğu hatırlıyorum. Şu an bana bu süreç, şu an üzerinden geçtiğim bir yıllık süreç, abi atlattım yani çok kolaydı gibi geliyor ama üzerinden geçerken cidden çok zorlanmıştım. Hem maddi hem manevi destek gerekiyordu. Sağ olsun ailem bana manevi olarak da maddi olarak da çok destek sağladılar. Benim hiç buraya gelmemi istemiyorlardı. Ama bana hep destek oldular. Sırf benim, ben istiyorum diye, benim hayalim var diye. Ee, hiçbir şekilde şey demediler. Hani oraya gidersen veya gitme bile demediler bana. Tabii ki gitmemi istiyorlardı. Ben onu anlıyordum ama oğlum işte sen bilirsin ne yapacağını. Ne istiyorsan onu yap diyordu bana. Sağ olsun babam, annem, ailem. Özellikle hep diyordum ki işte abi şu iki iş beni o kadar yoruyor ki diyordum yani Aselsan'dan çok yoruyordu ve ben bunu söyleyemiyordum da böyle çoğu kişiye. Arkadaşlarım, annem diyordu ki o uzaktan çalıştığın işi bırak. Ben ama çok güveniyorum buna. Çok şey öğrendiğimi hissediyordum. Onu bırakamam diyordum. Şimdi geri dönüp baktığım zaman gerçekten çok şey hani kolaymış gibi geliyor ama o zamanları hatırlıyorum yani o disiplini sürekli korumak çok zordu. Sabah altıda kalkıp işte o işe gidiyorduk. Geliyordum akşam direkt uzaktan çalıştığım işime bakmak zorundaydım. Çok yoğundu. Bitirme projesi vardı aynı anda. Okul sınavları vardı ve I E L T S'e G R E'ye falan girmem gerekiyordu falan. Çok zor bir süreç. Umarım ama lütfen yani bunu şu an bunu izleyenler olacaktır. Ve bu sürece girecekler olacaktır. Benim size tavsiyem, çok fazla böyle part-time işe girmeyin. Eğer İngilizceniz kötüyse gidin İngilizce oturup I E L T S çalışın. Ben A P T'ta beş sene önce aldığım hazırlık eğitimi sayesinde I E L T S'ten işte yüksek almıştı. Yani yedi buçuk almıştım galiba. yedi yani. Eğer işte temeliniz yoksa biraz ona çalışmanız gerekiyor. G R E sınavı zaten çok basit. Hocalardan referans almanız lazım. Ve ben şunu fark ediyorum. Her kendimi zor duruma soktuğum zaman, bir iş aldığım zaman üzerime onun faydasını gördüm. Mesela referans almak isteyecektim. Hoca lazım. Hoca bulamıyorum referans alacak. Allah'tan ikinci sınıfta beraber birlikte proje yaptığımız bir hocam vardı, Lale Hoca. O bana referans oldu. Sonra derslerinde iyi perform ettiğim, bayağı hani en yüksek notları aldığım algoritma dersleri vardı. Onu veren Adnan Hoca referans oldu. İşte yazılar yazıyorsun bayağı bir. Statement of Purpose, Statement of Purpose falan yazıyorsun. Rezümeni hazırlıyorsun. Okulları araştırıyorsun, başvuruyorsun. Genel olarak süreç böyle aslında. Çok da zor bir süreç değil bence. Özellikle burs alma süreciniz yoksa bence zor bir süreç değil. Burs alma süreciniz varsa ona ekstra başvuracaksınız. Hani burs kendi ödeyecek kaynağınız yoksa bu ekstra bir sıkıntı olacaktır size. Burs arayacaksınız. Burs bulmanız lazım. Fulbright ya da M E B gibi burslara başvurabilirsiniz. Ben çok araştırmadım bunları. Çünkü direkt şey, J bir'la gitmek istemiyordum. O şey almak istemiyordum. Dedim ki ben kendim bir şekilde çalışıp öderim dedim burada. Genel olarak böyle. Ben de işte sizin için bunların hepsini yazıya döküyorum. Tüm başından geçen her şeyi detaylı bir şekilde yazıya döktüm sizin için. Bunları işte altta linkte paylaşacağım. Oradaki Medium linkinden. Gerçekten bu süreçle ilgisi olan kişiler okuyabilir bunları. Böyle genel olarak.
Leave it with the babies that her mama called a grave digger. Gone with the falling leaves. Am I coming out of left field?